Grundig T C M yetmiş altmış bir Bio Türk kahve makinesi ile karşınızdayız. Türk kahve makinemiz elimize ulaştı. Ee, bu makinenin bio olma özelliğinin en büyük nedenlerinden birisi birçok parçasının atık kahvelerden üretilmesinden kaynaklı. Alt tarafta görülen plastik parçalar atık kahvelerden üretiliyor. Evet, Grundig yetmiş altmış bir modelimiz karşımızda. E, modelimizde burada fincan ayarını yapabiliyoruz. Şu anda ortadaki ayarımızda burada altmış, yetmiş milim ve seksen milim, bir fincan, iki fincan, üç fincan, bir fincan, iki fincan, üç fincan şeklinde seçeneklerimiz mevcut. Ürünümüzün cezveleri indüksiyon tabanlı ve mıknatıslı şu şekilde yerine oturuyor ve kolay kolay da şöyle devirdiğinizde de dökülmeyecektir. Ayrıca su tankımız mevcut. Su tankımızda bir buçuk litre su haznesine sahip bir şekilde suyumuzu alıyor ve burada her bir fincanımızın üç fincan, e, her bir cezvemiz üç fincan kahve yapabiliyor. Ayrıca ürünümüzün modeli yetmiş altmış bir Bio olarak geçiyordu. Bunun nedeni de alt kısımdaki kahverengi olan taban plastik parçasının yüzde yüz geri dönüştürülmüş kahve posalarından yapıldığından dolayı bu modelimiz Bio modeli olarak karşımıza geliyor. Ayrıca, e, modelimizde arka taraftaki su tankı çıkabiliyor ama bunun bir su çıkması için herhangi bir, e, tutma aparatı bulunmuyor. Tamamen elinizde şu şekilde kaldırıp içerisine doldurup tekrardan takabilirsiniz. Veya burada, e, hiç çıkartmadan da içerisini doldurabilirsiniz. Cezvelerimiz yüzde yüz çelik, dış kaplaması ise görmüş olduğunuz gibi mat bir şekilde siyah bir kaplamaya sahip. İki cezvemiz de aynı şekilde herhangi bir şekilde rezistans olmadığı için gördüğünüz gibi yıkayıp kolay bir şekilde kullanabilirsiniz. Burada indüksiyon tabanlı bir ürün olduğu için burada cezvenin tamamını eşit miktarda ısı vererek sistem pişirmekte ve bu da size közde veya kumda kahve tadı vermektedir. Bu da oldukça lezzetli bir kahve içme deneyimi size sunacaktır. Buradaki ürün Grundig yetmiş altmış bir Bio modeliydi. Bu ürünün en büyük avantajlarından birisi fiyatının uygun olması. Bu da alt tabanının yüzde yüz geri dönüştürülmüş kahveden kullanılıyor olmasına kaynaklanıyor. Detaylı incelememizi yakında kanalımızdan izleyebilirsiniz.